Sayın Arpacı.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Bugün Yüce Meclisimizde bizleri ziyarete gelen Honaz ve Bozkurtlu hemşehrilerimizin selamını iletiyorum. Hemşehrilerimizin şikayetlerini buradan Tarım Bakanı'na söylemek istiyorum. Hasat zamanı ithalatı neden serbest bırakıyorsunuz? Enflasyonun sebebi üretici mi, çiftçi mi? Çiftçinin tohumu ektiğinde mazot 40 lira, ekini biçtiğinde mazot 60 lira olmuş. Neden müdahale etmiyorsunuz? Derelere yapılan HES'ler yüzünden ekinler zamanında sulanamıyor ve hastalıkla yeterli mücadele edilmediği için verim düşük. Üzerine de ithalat ile fiyat kırıyorsunuz. Sizin amacınız çiftçiyi bitirmek mi? Şap hastalığı sebebiyle büyük bir hayvan kırımı yaşanıyor. Temmuz ayında doğu sınırında görülmeye başlanan bu illet 4 ayda tüm Türkiye'ye yayıldı, Denizli'ye ulaştı. Türkiye neden hastalıktan ari değil? Bu tarım il müdürleri ne yapıyor Sayın Başkanım?